Merhaba arkadaşlar. Kafayı Yemiş Gamers'ın bir vloguna hoş geldiniz. Bu videoda eee, video düzenini söyleyeceğim. Hem de bir kanal hakkında bir şey yapacağız, konuşacağız. Öncelikle soracaksınız niye kamera kapalı? Kamera arkadaşlar eee, çok aşırı bulanık gösteriyor. Nedendir bilmem. Ama kamerayı değiştireceğim. Değiştirdiğim anda facecam'li videolar gelecek. Onun dışında ee, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Gene unuttum. Hah, e, videoların düzeni. E, elimde bilgisayar geçen gün bir hard disk bir kafayı yedi. Ondan sonra ne olduydu? Ha, sonra format değil, hard diskin içindeki bilgiler silindi. Bir yandan format atılmış gibi oldu işte. Ee, yani oyun oyun kalmadı. Bu bir kötü haber. Onun dışında ee, bir işte videoların, eğer video düzenini bir yapabilirsem üç günde bir video, iki günde bir video, üç ile iki arası yani. Yani bizim bir, bir beş günde video geliyor, sonra arda arda bir gün bir gün videolar geliyor. Onu bir şey yaparlar, şey yaparsak üç gün içinde videolar gelecek. Zaten benim de bir kötü bir durum var. İnternetim ee, yavaş, fibernet yapısı yok. Onun dışında işte bir Euro Truck serisine başlamayı düşünüyoruz en kısa zamanda. Ben daha oyunu ede edinemedim. Ee, işte dire direksiyon seti alacağım diyorum ilk şey videosunda. Euro Truck Türkiye Map inceleme videosunda onu aldım. Ee, onun dışında başka diyecek bir şey. Ee, e, e, e. Ben işte dediğim gibi bir bilgisayarın hard diskinin içindeki tüm bilgiler e, silindi. İşte internet benim bir yavaş, M S'ler çok yüksek. Hele hele bir Survival Games videosunda hayvan gibi lag yaptıydı. Ee, bir de Bir, bir ay içinde videolar aksayabilir arkadaşlar. Nasıl aksayabilir yani? Bu ay içinde değil, öbür ay içinde. Öbür ay içinde de olmazsa öbürkü ay içinde. Yani Eylül olmazsa Ekim içinde videolar aksayabilir. Okul döneminde ben her gün bilgisayarı açık bırakıp video upload, uploadlansın diye bekleyeceğim. Konuşamadım. Onun dışında ee, başka da diyecek fazla bir şey yok gibi herhalde. İşte klavye mouse'umu değiştireceğim. Geçen bir klavyemin üstüne çay döküldü. Çaydan sonra da şey oldu. Ne oldu? Ee, klavye bazı tuşları çalışmaz hale geldi. Öyle olunca da klavyeyi yapayım derken iyice bozdum. İşte klavyeyi değiştirdim. Bununla idare ediyoruz. Bir ne kadar zaman olur? Bir, iki veya üç gün içinde. Bilemiyorum ya. Şu bilgisayarın hard diskindeki verilerin silinmesi kötü oldu. Video akışı biraz aksadı. Ee, bir de klavye mouse set almayı düşünüyorum. Ee, kulaklığım, işte mikrofonum iyice bozuldu. Snopy S N neydi bu, bir dakika. Snopy S N kırk üç seksen sekiz. Ee, bu dandik. O, o e, benim ilk acemilik dönemleri. Ama bir Rampage K M R R bir klavye mouse set alacağım. Onun dışında bir Snopy neydi ya? Snopy Everest bir modeli vardı. Beyaz böyle. Adını unuttum. Her neyse siz söyleyin, bulursunuz olmazsa. Ondan alacağım. Ee, başka da diyecek. Yani eğer videolarda sesim falan aksarsa kusura bakmayın. Siz bu arada şu e, neydi bunun adı? Ha, Türkiye haritası sevmişsiniz. Video e, bayağı izlenme aldı. Ee, V iki yayınlamadım ama V üç çıkarsa onun videosunu çekeceğim. Çekebilirsem tabi. Bir Euro Truck daha edinemedim. Edineceğim. Onun haricinde Başka da diyecek bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Ha bir dakika. Bir de şu e, facecam'li videolar gelebilir, bilmiyorum. Şu kamera zaten daha geçen gün aldım, hemen bozuldu. Çarpasım geldi tabi tabi. Çarpasım geldi. Takmıyorum. O yüzden facecam'li videolar gelmiyor. Vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.